Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Dark Riddle oynuyoruz arkadaşlar. Dark Riddle'ı oynamamıştık hiç bu arada. Kanalımda ilk oynuyorum. O zaman oynamaya geçelim arkadaşlar Dark Riddle, çünkü ben sabırsızlanıyorum nasıl oynayacağımız hakkında. Oyunu ben eskiden oynamıştım ama şu an hiç hatırlamıyorum ne yapacağımız falan. O zaman hadi oyunu oynamaya geçelim arkadaşlar. Buradaki şey de dolsun da. Öyle geçelim. Bu arada durun, videonun başlangıcında iki kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bana destek vermeyi unutmayın. Ve Instagram ve TikTok hesaplarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok hızlı konuştum. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Oruçlarınızın hepsi, tuttuğunuz oruçların hepsi kabul olsun. Ben bugün ikinci günüm arkadaşlar. Dün ne susadım ne acıktım. Bu arada öbür kanalımda sahur vlog yayında, iftar vlog da çektim, onu da yayınlayacağım. Arkadaşlar dilim damağıma yapıştı. Benim bugün var ya, ben bugün çok fazla susadım. Anlatamam yani. Hala da susuyorum. Oh. <laughs> Gerçekten de çok susadım. Konuşurken bile susuyorum ama sizler için susuya susuya susadım ama yine de sizler için oruçluyum bu arada ben arkadaşlar. Sizlerle beraber bu oyunu oynayacağım. Oyun oynayacağız sizlerle. Bu arada ben Garten Banban 0'da çekeceğim arkadaşlar. Bir tane bölüm varmış Garten Banban 0'da. Orada çok sinirleniyorlarmış oynarken. Biz de sinirlenecek miyiz bakalım yani. O zaman oyun doldu, geçelim artık oyuna. Başlıyor. Başlıyoruz arkadaşlar. La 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 la. Ne oluyor arkadaşlar? Bir gösterim çıktı arkadaşlar burada. Ne oluyor lan? Aa, drone uçuruyoruz. Drone acaba bir yeri mi gözetliyoruz böyle arkadaşlar? Gözetleme falan. Bu arada ben bir şey diyeyim, biz mahalle Ay biz bu muyuz? <laughs> Bizim tipimiz biraz tuhaf. Tuhaf yani. Sen niye drone'u bahçeye düşürüyorsun? Haksızlık var bu işte. Çık pardon, reklamlarda sinir oluyorum nedense. Ay ben kamerayı nereye sokmuşum? Şöyle yapayım bari. Ya da şöyle yapalım kamerayı. Siz de görün beni. Heh. Dark Riddle. Aha diyor ki beni buraya git diyor. He, kapı kilitliymiş arkadaşlar. Bu kim be? Emily. <laughs> Şimdi durun, şuradan bir kutu alalım. Bunu böyle alıyoruz değil mi? Evet, böyle alıyormuşuz.
Oyun bu arada Ghost modunda değil. Eğer bu adam beni görür kovalarsa ben düşer bayılırım burada. Ben korkuyorum. Niye dalanmıyor? Girdik. Dark Riddle'ın evine girdim. Oha. Dur. Böyle bir dolanalım. Ay benim drone burada. Drone aldım. Aa, Dark Riddle. Oo, Dark Riddle. <laughs> Bizi mi gördü? Ne oldu kız bu? Dalga geçiyoruz adamla. Oo, adamı elektrik çarptı. <laughs> Yazık adama. Bir elma al diyor. Tamam. Tamam. Ben manyak mıyım? Alalım. Alamıyorum. Ha. Aldım. Ha, camı mı kıracağım? Ben camı kırarsam bu gelir ki. Bu ne biçim benim ayağı, alamıyorum. Hay ben senin. Gelsene çocuğum. Aa! Alamıyorum. Buraya mı gireceğim? Ne oluyor yine gösterim. Aa, Dark Riddle! Ama o beni görürse bu. Ay! Şaka mı? Ya bu bizi görüyor ya. Ben kabul etmiyorum. Ghost modu yok mudur acaba? Ghost modunda oynasak da bunu. Ben neden salak gibi bakmadım ki Ghost modu var mı diye. Allah'ın cezası. Ne yapıyorsun lan orada? Hıt! Bak <laughs> bana buradayım. Ya polis bey, ben bir şey söyleyebilir miyim size? Allah rızası için şu adamı tutuklar mısınız? Ben bu adama çok sinirliyim. Çok sinirlendim. Alalım. Nefret ediyorum ben böyle adamlardan. Dur bunu koy. Vicdansız herif orada. Aha.
Bizden anahtar varmış. Ananı avradım. Pardon, çok pardon. İstemsizce şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Çok özür dilerim, çok pardon. Ya bu arada bana ne ya, ben kabul etmiyorum. Oraya gitme, o beni kovalayacak. Ben nereye kaçacağım? <clears throat> Silah yok diyor. Ha, çok normal bir şey silah olmaması. Ne? Ha, bunları gösteriyor. Niye arkanı dön? Şimdi git. Aha bizim evimiz neden ağaç evinden yapılmış? Bunu buraya koy diyor. Orada biri varmış. Bu kim lan? Onun yanına gidecekmişim. Burada bir tane adam var. La la la. Geri gidelim diyor. Ay. Girdim, ne oldu? Bir yere mi ışınlıyor ya bu bizi? Allah Allah. Evet arkadaşlar, vay be, kış etkinliği şehre gelmiş, bir bakalım diyor. Biz yine drone'umuzu uçuyoruz. Drone'umuzu almıştık çünkü. Burada bir tane çocuk var. Şeker aplıyor. Kış etkinliğine bir bakalım diyor. Deneyim kazanmak. Alacak mıyız bunları? Alamıyoruz arkadaşlar bunları. O yüzden devam ediyorum. Kapıyı açmıştım ben. Bir gider misin canım? Bir gider misin? Nefret ediyorum ben senden ya. Bizim ayak izlerimiz mi kız bunlar? Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar. Bizim ayak izlerimiz falan var. Ben okeyleşiyorum ve ben... Ya siz ne biçim polissiniz ya? Adamı tutuklasanıza. Oha, yukarıda Noel Baba var. Noel Baba bana niye demir? Aa, dışarı çıkıyor bu. Jack Riddle. Jack. Oha, bir şey yapmıyor lan bu. Selamun aleyküm bacım, ne yapıyorsun? Aa, bizi göremiyor. Ay ben niye atıyorum ki, içeri girebiliyoruz. Oy git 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 git, biz boş verek bunu. Evine girdim.
Girebiliyoruz evine. Tutu gelecek mi? Nerede? Bir şey diyeceğim. Bunun kaç tane evi var? Biri bana söyleyebilir mi arkadaşlar? Neyse biz bunun evine girelim. Bir şeyler arayalım. Ben niye yürüyemiyorum mesela? O bir sıkıntı. Şu an zaten Dark Riddle gelirse bize haber verecek. Şimdi biz bir üst kata çıkalım arkadaşlar, değil mi? Dark Riddle'ın üst katları bura kilitli. Buraya bir anahtar bulmam lazım. Lazım. Burada ne lazım? Buralar. Burası kilitli diyor. Buraya bakacağım. Burası da kilitli diyor. Niye her yer kilitli ya? Dark Riddle nerede acaba? Şu anda ev içerisinde değilmiş arkadaşlar. Burada öyle gözüküyor. Şimdi şuralara bir girelim. Buralarda bir şey yok. Bir ipucu bir şey. Oha. Oha ne buldum? Oha. Bir şeyler buldum arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz buradan dışarı atlayabiliyor muyuz? Oha çıkabiliyorum. Dark Riddle nerede arkadaşlar? Dark Riddle'ı gören var mı? Var mı Dark Riddle'ı gören? Bir şey söyleyeyim mi? Dark Riddle hep orada durursa ben buradaki bütün işlerimi halletme ihtimalim olabilir. Nerede bu? Burada. Biz bunlardan mı? Görevler. Bacon Davis. Usta Berry olağanüstü bir tamircidir. Çeşitli nesneleri ve mekanizmaları toplar ve biriktirir. Ondan kesinlikle ilginç bir şey alabilirsiniz diyor. Şu bahçıvana bakalım. Beter davası. Beter her zaman bitkileri ve tüm canlıları sevmiştir. Tüm hayatı farklı bir bitkilerin ekimi ile bağlantılıdır. Onu uzun zamandır izliyorum. Bir adam gibi görünüyor diyor. Peki bu teyze ne alaka? Bayan Agat ve Robo Kedi ordusu. Kedileri sonsuz seven Bayan Agatha, öyle okunuyor diye biliyorum. Dev bir robot kedi yaratmıştır. Kötü komşu bunu biliyor ve şimdi kendi robo kedi ordusunu yaratmak istiyor diyor. Yani bu bizim Dark Riddle dediğimiz kişi var ya arkadaşlar. Bu komşunun kedileri olduğunu biliyormuş. Okey miyiz bu konuda? Ve o da böyle bir ordu oluşturmak istiyormuş. Peki şu amcaya bir bakalım biz. Brandy da... Ha ben bunu okumuştum. Pardon, pardon. Bu kim? Bilinmeyen karakter yakında gelecekmiş. Dark Riddle'ı okuyorum. Komşu davası. <clears throat> Biz komşuyla davalı mıymışız? Şehrimde çok <coughs> Şehrimde çok gizemli bir komşum var. O gizlidir ve kimseyle konuşmaz. Kimse kim olduğunu bilmiyor mu? Nereden geldi? O ne yapar? Hangi sırları sakladığını merak ediyorum diyor. Burada görevlerimizi söylüyormuş. Arayış bir komşunun hangi sırları sakladığını öğrenmek için onun evine girmeliyim diyor. Mary ile tanış diyor. Mary kim lan? Ya ben Dark Riddle nerede bilmiyorum. Evin içine mi geldi bu? Polis Dark Riddle dışarı turluyormuş lan. Ben bunu ne yapacağım? Aa, bu buraya geliyor. Adam salak ya. Karı önüne gelen herkese bir tuhaf hissettiriyor. Ben çok merak ediyorum. Dark Riddle bizi dışarıda göremiyor. Evin içinde görebiliyorum. Az önce görmüştüm ama psikolojim bozuldu. Koş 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 koş. Ay. Ya bir git. Aa, çarparım ha. <laughs> Anladım. Dark Riddle bizi dışarıda göremiyor ama evin içinde görebiliyor. Yani Dark Riddle dışarı çıktığı zaman böyle turlamaya biz evin içindeki o şeyleri halletmemiz gerekiyor. Şu an elimizde ne var arkadaşlar? Onlara bakıyorum. Bir anahtarımız var. Var bir bu var, bir de bir tane şundan aldım ben. Şimdi bunları ne yapmam gerekiyor onu bilmem lazım. Şimdi durun, Dark Riddle dışarıya çıkmasını istiyorum ama çıkmıyor. Nasıl çıkmaz bu adam dermişim. Geliyor mu acaba? Evin önünde bir şey mi var be? And Dark Riddle neredesin? Adam öksürüyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Adam sen hasta mısın? Orada orada gidiyor arkadaşlar. Gidiyor gidiyor gidiyor. Heh, bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor arkadaşlar. Adam öksürüyor. Adam hasta olmuş. İyi oldu sana Dark Riddle. Check check check. Jack Riddle, Dark Riddle. Dark Riddle. Evet. Şimdi ben Dark Riddle'ın gelmesini bekliyorum ama gelmiyor arkadaşlar. Bu ne tür bir adam? <clears throat> Benim sesim gitti. Yani şu mantık. Dark Riddle bizi dışarıda göremiyor ama kendi evi yani evine girdiğimiz zaman bizi görüp yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Girdiğimizi görünce. Keşke Ghost Mode olsaydı rahat rahat ben bu işi bitirirdim arkadaşlar.
Bu kim lan? Polis ne yapıyorsun ya? Bu ne biçim polis ya? Bir insan tutuklayamıyorsun. Aa dur. Yürüyemiyorum. Dark Riddle. Dark Riddle. Dark Riddle. Dark Riddle burada mı? Aşko gözükmüyor bu. Bu ne biçim bir iş? Dark Riddle bu tarafta değil de o zaman bu tarafta mı acaba? <clears throat> Ay bu buradaymış ya. Dışarı çık. Dışarı gelecek mi acaba? Bir bakım gelecek mi diye de. <coughs> Evin içine giriyor. O zaman biz bir bahçeyi turlayalım değil mi arkadaşlar? Bahçeyi turlamak daha mantıklıdır Dark Riddle'lar görünmeden. Ay, gittim. Geri dönmesin bu saf adam. Sesi çok yakından geliyor. Dışarı çıkarsan seni döverim. <laughs> Dark Riddle, Dark Riddle, canım neredesin? Arkadaşlar burada kimin ayak izleri var? Bu kim? Amy mi? Emily ile tanış diyordu bana. Ben bir tanışayım şu kızla. Gücünüzü ve çevikliğinizi test etmek ister misiniz diyor. Hayır. Emily, ben seninle gücünüzü ve çevikliğinizi test etmek ister misiniz diyor. Emily bir saniye canım. Emily ile tanışın diyor. Emily diyorum. Mary ile tanışın diyor. Mary kim arkadaşlar? Ben şimdi Mary'yi mi bulacağım? Ya bu adam Dark Riddle'sa, bu Emily ise o zaman Mary kim? Aa buradaymış kız Mary. Bununla tanışayım, tanış diyordu. Tanışalım. Tanışıyoruz arkadaşlar. Merhaba, yaklaş diyor. Diyor. Buraya bir girmelisin. Dark Riddle'ın bir yeri var diyor. Sana ben bunu söylememiştim diyor. Bu tarafta diyor. Dark Riddle'ın diyor evin dışında diyor. Onun gittiği bir üst geçit falan var diyor. Mary ile garajda buluş diyor. Bayan erkek. Ne tarafa gideceğim lan ben? Garaj ne tarafta? Garaj bu taraftaydı galiba değil mi arkadaşlar? Garajın biri bana nerede olduğunu söyleyebilir mi? Mary ile garajda buluşun diyordu. Dark Riddle'ın evine girmeyecekmişiz. Biz garaja gireceğiz. Aa burası mı kız? <gasps> Burası. Burası mı yoksa garaj? Allah'ım yanlış giriyorsam pis. Ya evet yanlış giriyormuşum. Ya garaj nereye ya? Biri bana söylesin. Sinir basıcı bir yer. Şimdi durun, garaj bu tarafta mı? Garajı bulmamız lazım. Bayan Grant Bey. Arkadaşlar garajı yerini bilen var mı? Ben göremiyorum.
Aa, Dark Riddle. Lan ahmak bir git de ben de seni izleyeyim bari bu nereye gidiyormuş diye. Valla ben garajı bulamadım. Niye atıyorum ben bunu? Nereye gitti bu? Hı. Allah'ım Dark Riddle'ı takip etmem lazım. Ya bu garaj nerede? Bir bana söylesin ya. Arıyorum bulamıyorum. Şu Dark Riddle'ın gizli geçtiğini bir bulsaydım. Allah'ım nerede bu yer? Garaj dedi acaba bunun evinin içinde bir yerde mi diyeceğim de hayır. Aha burasıymış. Aha burasıymış arkadaşlar. Dark Riddle'ın evinin yanı. Oo burada gizli bir yer var. Mary ile biz buraya mı gireceğiz? Oha Mary açıyor. Mary ne oldu? Garajı açmanın bir yolunu bulun diyor. Ben ne bulabilirim arkadaşım? Dark Riddle'ın anca evine girebilirim ben. Tıt tırıt tırıt. Evinde mi bir yer var lan bunun? Dark Riddle nerede? Oh, bunda öksürük sesi geliyor bu bir yerde. Nereden gelecek lan bu? Burada bir yerde. Dark Riddle'ı arıyorum da şu anda. Nerede diye de. Neyse dur. Şimdi ne bulabilirim? Şimdi ben Dark Riddle'ın bu yerini açacak. Mary, Mary sana diyorum ben ne? Bu niye seviniyor? Ben ne bulabilirim? Dark Riddle nerede? Oha geliyor. Beyefendi, beyefendi biz burayı nasıl açabiliriz? Bana bir soru şey yöneltebilir misiniz acaba? Geri evine gireyim. Evine gireyim bu. Bu geri dışarı çıktığında ben evine gireceğim. Bunun evini tarayacağım arkadaşlar. Ne var ne yok diye. Büyük bir ihtimal evin içinde bir şey yapıp biz bu garajı açacağız. Ama nasıl? Şimdi durun ben şuraya bir açayım yine. Garajı açmanın bir yolunu bulun diyor. Dark Riddle'ın evine girersem oradan bu garajın açmanın bir yolunu bulabilirim. Peki burada bir şey diyor mu? Buradaki görev ne mesela? Komşunun fideyi nerede sakladığını öğrenin diyor. Peki bunda ne diyor? Agatha'ya planları ver diyor. Peki bu amcada ne diyor görev? Usta Perry ile konuşun diyor. Ben bunda zaten biliyorsun garajın açımını yolunu bulacağım. Benim bütün bu görevleri tamamlamam gerekiyor galiba. Benim bildiğim ama önce bizim burayı açmamız lazım.
<clears throat> Sen bir açmayın yolunu bilmiyorsun. Ben açabilir miyim? Açamıyormuşum arkadaşlar da. Bir şey söyleyeceğim. Dark Riddle çıkana kadar biz şu önceki görevleri mi yapalım? Emily ile mi konuşalım? Kendi evimizde mi bir şey bulalım? Ne yapalım ya? Biri söylesin bana arkadaşlar, ne yapmamız lazım? Dark Riddle'ın ev... Ben şu Dark Riddle'ın bir işini halledeceğim. Sonra önce öbür görevlerimizi hallederiz arkadaşlar. Allah'ım bir adam bir çıkmayı bilmiyor. Benim şu sakarlık yüzde derece olamaz galiba. Açın kapıyı. <laughs> Geleceğim. Aa, takıldım. Ay bu buradaymış. Dark Riddle, Dark Riddle. Biz ne bulacağız bunun evinde arkadaşlar? <laughs> Mary! Mary sen niye yardım etmiyorsun bize? Mary anca şeker yiyor bu ya. Bu ne hava? Havalandırmadan yemeyelim mi acaba? Aa, bir şey oluyor. Bize bir şey oluyor. Bize bir şey oluyor. Adam bir geldi, çık şu dışarı. Ben o sırada evine gireyim de birkaç bir şey daha alayım. Ben acaba bunu Dark Riddle'a mı yapacağım? Bir deneyeyim mi arkadaşlar Dark Riddle üzerinde? Gelsene buraya bir adam. Senin üzerine deneyeceğim bunu. Gel bir. Gel senin üzerinde ben bunu denemek istiyorum. Ama sen şimdi git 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 git. İyicene git de ben Dark Riddle senin evine gireyim. Çok da güzel oldu ama en başa dönmekten nefret ederim. İnşallah en başa dönmem. Hadi bir git de. Bir git, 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 git. Ben bunun evine gireceğim de arkadaşlar. O yüzden diyorum git diye. Hadi git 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 git. Gidiyor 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 gidiyor. Arkadaşlar şimdiki evin etrafını önce ben mi dolaşacağım? Dışarıda hiçbir şey gene yoktu çünkü. Onu fark ettim ve ben şu kulübeye gidip bakacağım derken buraya bir kart lazım. Ay, bu ne biçim akrep lan? Hayır. <laughs> Bir şey beni kovalıyor. Ah! Kalbim nasıl atıyor? Biri bana bunu söylesin. Ödüm koptu. Ay bu şey Dark Riddle'ı çağırıyormuş. Ay, ay Dark Riddle geldi, daha çok korktum. Aa, psikolojim bozuldu. Neyse o geri gitsin, ben dışarıda bir şey olmadığını anladım. Yukarı içeriye girip içeriye arayalım arkadaşlar. Alt katı falan arayalım. Ben üst katı aradım da. Alt kat, üst kat hep kilitliydi bu arada.
Hay Allah cezanı. Dark Riddle ödümü kopardı. Manyak mısın ya? Arkadaşlar daha bir de ne biliyor musunuz? İçeri girdi ve beni görmedi. O tarafa gitti, o taraftakini kovaladı. Benim ödüm çatladı. Korkudan öldüm. Senden nefret ediyorum adam. Senden nefret. Bak bana doğru geliyor bir de ya, aptal şey. Git lan buradan. Senden nefret ediyorum. Beni korkuttun. Seni ahmak adam. Ahmakın ahmakı. Ahmakın ahmakı. Defol git buradan bir adam. Defol git bu evden. Yollara doğru. <coughs> Sesim gitti. Evine giriyorum. Buraları arayalım arkadaşlar. Of, çok zor oynamak. Hiçbir şey yok. Peki burayı arayalım. Aha da bir levye. Aha da bir levye buldum. Buranın açmanın bir yolunu bulun diyor. Okey. Burada bir şey olmadığını söylüyorum. Allah'ım takıl. Burayı açalım. Peki evin şuralarını gezelim. Buralarda hiçbir şey yok. Burada var mı? Yok arkadaşlar. Üst kata biz o zaman çıkalım. Beni. Bir dakika, mı geliyor? Nefret ediyorum. Niye geldim? Manyak adam. Arkadaşlar ben bir şey diyeyim mi size? Fide'nin yerini bul dedi de. Fide'ni arıyorum, ben bulamıyorum. Niye acaba? Peter. Peter buradaymış. Bununla konuşacağız o zaman. Konuşamıyorum. Ben nasıl öğreneyim? Ayak izleri var. Ayak izlerini takip edelim. Oha. Bu adamın ayak izleri mi? Benim burada işim yoktu ya. Peter diyordu arkadaşlar. Ben Peter'le konuştum. Ya konuşamadım daha doğrusu da. Adam benimle hiç muhatap değil. Sapphire. Sapphire evine mi gireceğiz?
O yerinden hareket etmiyor da. Evi niye bitki dolu lan? Oo, burası da kilitli. Of, çok uyuz oldum. Peder. Ay peder, ben geçemiyorum da. Peder, ben bir şey diyeceğim. Bu ne biçim ev lan? Hiçbir şey anlamıyorum ben ya. Bahçesine gireceğiz galiba bunun. Bahçeye bir şey mi ekeceğim ben? Ne yapacağım burada? Burada ne var lan böyle? Tövbe estağfurullah. Ne yapacağımı gram anlamadım. Biri bana yardım etsin. Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım işte. Ne en iyisi biz ne yapalım biliyor musunuz? Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Böyle olmuyor ya. Menüye dönelim yani. Manuya dolma. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala o peder midir nedir o şeyleri bulamadım. Bir sonraki bölümde buluruz diye düşünüyorum. Şimdilik videomuzun sonuna geliyoruz. İki kanalıma abone olmayı, TikTok ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.